O sergideki hani o toplu bir fotoğraf vardı. Yani çok güzeldi.
Evet, o sergideki herkesi tek tek aradım.
Eserlerinde çoğunlukla kadına şiddet konusunu ele alan ressam Yasemin Özdere'nin Kamusal Alanda Tabusal Konular isimli resim sergisi açıldı. Bodrum'da yaşamını sürdüren Yasemin Özdere, dokuz yaşında T R T iki'de izlediği Bob Ross'tan ilham alarak resim yapmaya başladı. Birçok karma sergiye katılan Özdere, dördüncü kişisel sergisini Milta Bodrum Marina Osmanlı Tersanesi Kaymakamlık Sanat Galerisi'nde açtı. Sergide kadına şiddet konusunun ele alındığı yüz elli çarpı yüz ebatlarında dokuz tablo yer alıyor. Tablolarda gazete küpürleriyle ağlar dikkati çekiyor. Serginin açılışında Kent Haber'e açıklama yapan Yasemin Özdere, sergisi ve eserleri hakkında şu bilgileri aktardı.
Aslında daha önceki sergilerimden de gelen, takip edenler de biliyorlardır. Biraz daha ben ülkedeki kadına bakış açısıyla ilgili rahatsızlıklarımızı çiziyorum. Ee, aşağıda girişteki büyük bir tablo var bununla ilgili. Çünkü bu kadın öncelikle bir tabu halinde. Ee, ve gündemden düşmeyen kadına şiddet, cinayet haberleri, kötü olan bütün olayların biraz yansıması var burada. Yine gündemde olan kadına şiddetle alakalı bir durum var burada. Ee, tabii ki gazete haberleri, sadece boya kullanmıyorum tablolarımda. Yine gördüğünüz tablolarda, kanvaslarda yine bolca gazete küpürlerini, balık ağlarını, içine sıkıştırılmış durumu ifade etmesi açısından kullanıyorum. Şu ana kadar da her şey keyifli gitti bütün ziyaretçilerimizde. Umarım gelen, ziyaret edenlere de o duyguyu biraz geçirebilmişimdir. Aslında burada yine kadının yaralı olduğu bir durum var. Aslında kadın diye değil, belki de ülkece baktığımız bir durum olmalı bu. Çözülemeyen kadın cinayetleri, maalesef ki sonuca varamayan adaletle ilgili eksiklikleri de anlatıyor. Bu bir nevi hepimizin yarası anlamında bir kesik var o tabloda.
Sergi otuz bir Ağustos tarihine kadar gezilebilir.